Günaydın. Saat 6.30 ve pazar. Biz trekking'e gidiyoruz.
Günaydın herkese.
Günaydın.
Bu sabah rotamızı trekking'e çeviriyoruz. Önümüzde yaklaşık 10 kilometrelik bir yürüyüş var. Bakalım neler gelecek başımıza.
Can para çekerken ben de size biraz bu trekking işleri nasıl oluyor onu anlatmak istedim. Benim gibi sonradan dahil olanlardan ve hatta bu işte çok yeni <laughs> olanlardansanız belki merak ediyorsunuzdur. Ya da katılmayı düşünüyorsanız diyeyim daha doğrusu. Biz aslında bir ekiple birlikte yürüyoruz. Yani ikimiz hani kendi rotamızı oluşturup gitmiyoruz. Şu anda o ekiple buluşmaya gidiyoruz aslında. Hani İstanbul içerisinde bu tarz zaten bir sürü ekip var. Böyle Google'lasanız bile çıkacaktır eminim ki. Dolayısıyla öyle bir etkinlik planlaması yapıyorlar. İşte detaylarını paylaşıyorlar. Siz de beğenirseniz kaydoluyorsunuz ve gidiyorsunuz. Nereye gidiyoruz? Rotamız neresi?
Bursa'nın İznik tarafındaki dağları diyelim. <laughs>
Genelde köy yollarından yürütüyorlar. İşte kendi kondisyonunuza göre de farklı kategorilerde yürüyüş rotaları oluşturabiliyorlar. İşte kolay, orta, zor, eğimli arazi ya da ne bileyim işte kaya tırmanışı vesaire gibi farklı opsiyonları var. Dolayısıyla siz onları kendi kondisyonunuzu değerlendirerek bakabilirsiniz. Biz yani herhangi bir aslında ekiple gidiyoruz diyelim. Bu işi yapan zaten en azından İstanbul civarında çok hani ekip var.
Evet.
Sosyal medyalarından da kolaylıkla bulabiliyorsunuz. Daha önce biz ilk tanıştığımızda Can'ın gittiği ekibe devam ediyoruz. Biz onlarla birlikte gidiyoruz. Pandemiyle bir ara vermiştik ama şimdi niyetimiz bundan sonra geri dönmek rotamıza.
Evet.
Eğer benim gibi <laughs> bu doğa yürüyüşleri biraz sizi ürkütüyorsa, yani ben gerçekten hani kesin ekibin arkasında kalırım ve de işte dağ tırmanışı olur da ben çıkamam, hani bütün ekip beni beklemek zorunda kalır gibi böyle müthiş endişelerim vardı ilk başladığımda. Ama ilk rotam çok kolay bir rotaydı. İşte Kadınlar Günü etkinliği için böyle bir yere gidilmişti. Yine Bursa civarında bir yer.
Ve müthiş güzel geçmişti. Niye? Çünkü hem zorlayıcı değildi benim için. Zaten hani düzenli spor yapıyorum ama hani denge başka bir şeydir ya, o yüzden de biraz endişem vardı. Çok zorlayıcı da değildi ama keyifliydi de. İşte böyle sessizlikte uzun uzun yürüyorsunuz. Bir 10 kilometre yürüyeceğiz şimdi de ama işte molalar oluyor. Ya da ekibin kendi dinamiğine göre bazen yolda değişebiliyor rotanın seyri de. Düşüyorsunuz, kalkıyorsunuz ama ekipmanınız eğer yeterliyse bundan da bir hani umarım diyeyim hasar kaza olmadan atlatıyorsunuz. Yoksa düşmenin kendi yaralamıyor zaten. Yumuşak da bir zemin olduğu için hani otobana ya da ne bileyim asfalta düşmüyorsunuz. O yüzden düşmek yaralamıyor ama doğru işte kıyafetleri giymiş olmak, doğru ayakkabıyı tercih etmiş olmak sizin konforunuz açısından kıymetli bir şey oluyor. Bunlar da çok erişilemez kıyafetler değil. Zaten yani incecik bir trekking pantolonu. Bu da daha rahat kurusun ve sizi çok ıslak tutmasın diye pamuklu kıyafetler gibi işte ne bileyim biraz daha bileği uzun bir ayakkabı tercih ediyorsunuz ki bilek burkulmalarını önlemesi için. Bunları kolaylıkla temin edebiliyorsunuz. Biz ne kadara gidiyoruz, neye mal oluyor bize bu? Belki biraz ondan bahsedebiliriz.
Evet. Yani bugün için 2024 Mayıs sonu diyelim. Kişi başı 680 lira. Buna rehberlik, tüm transferler dahil ama yiyecek içecek diğer ekstralar sizde oluyor. Tabii bu araç kapasitesine göre değişiyor. Bizim gittiğimiz araç 36 kişilik. O yüzden daha uyguna geliyor. Daha küçük araç olursa veya yetersiz sayı olursa fiyatlar artabiliyor maalesef. Yani çok artmasa da 680, 750 oluyor, 800 oluyor. Ama havada güzel olduğu için bugün full çekmişiz. Bayağı kalabalık bir şekilde gidiyoruz.
Evet. Yani 680 her hafta verilir ve yapılır bir etkinlik mi? Bence değil. En azından hani daha orta seviye bir bütçe göz önünde bulundurarak söylüyorum. Ama hani belki ara ara buna bir zaman ayırmak, bütçe ayırmak istiyorsanız düşünebilirsiniz. Onları da anlıyorum. Bence dediğim gibi pahalı ama bir yandan da işte benzin fiyatları, o rehberlik ücretinin fiyatları, ya her şey arttığı için hani buna da böyle erişilemez bir etkinlik diyemiyorum o yüzden yani. Yalnız da gelebilirsiniz. Çünkü genelde insanlar daha arkadaş edinmeye <chuckles> hevesli oluyorlar. Ama bir arkadaşınızla da gelirseniz keyifli olur.
Evet.
Belki bize katılırsınız.
Evet.
Bu fiyat konusunda da geri dönecek olursam, siz de kendi şehirlerinizde gidiyorsanız eğer ne kadara gidiyorsunuz bu etkinliklere?
Evet.
Bir yazın bakalım. Bakalım biz kazıklanıyor muyuz İstanbullular olarak? <chuckles> Eminim ki evet ama yine de görmüş oluruz.
Evet.
Hangi rotaları tercih ediyorsunuz? Bize de önerileriniz varsa onları da değerlendiririz. Çünkü sadece İstanbul çevresinde değil aslında. Uzun vadede işte her trekkingçinin <laughs> mabedi olan Likya yolu gibi planlarımız da var. Onları da değerlendirmek istiyoruz ama belki hani bunların dışında yani mutlaka gidin dediğiniz bir yer olursa yorumlara bırakın. Parkurun başı olan bir köye geldik şimdi. Köy kahvesinde çay kahve molası vereceğiz.
Evet.
Sonra da yürüyüşe başlayacağız. Evet, kahveye geldik. Trekking öncesi çay iyi mi geliyormuş?
Evet, iyi geliyormuş. Yolculuk öncesi enerji veriyormuş.
Türk kahvesini tercih ederdim ama kahvede Türk kahvesi yokmuş.
Neler?
O yüzden uslu uslu çayımızı içiyoruz. Can çok katılmıyor. Bakalım siz ne diyeceksiniz? Binanın altı muhtarlık, üstü kahve, onun üstü de daire. O yüzden bunların hepsinin aynı kişi olduğunu <laughs> düşünüyorum.
<chuckles>
Yani muhtar aynı zamanda kahvecidir. Bence öyle yani. <laughs>
Teorimiz bu yönde diyorsun. <chuckles>
Yani yoksa saçma. En üstteki hepsini kiralıyorsa
Hı hı. Köyün en zengini o demek.
o olmalı.
Hı hı.
Muhtardan başka da onu kaptıracak kimse olmaz.
Hı hı.
Zaten en merkezde kahveyi de almış. Kesin muhtar kahveci bence.
<chuckles> Bence de.
Evet, yürüyüşümüz başladı. Şimdi ilk köydeyiz. Buradan sonra 3 köy daha geçeceğiz yürüyerek. İşte toplamda bir 10 kilometre olacak diyorlar ama ben aradaki mesafelerden <laughs> pek o kadar süreceğini düşünmüyorum açıkçası.
Daha kolay bir <clears throat> parkur.
Evet. Evet. Fazla iniş çıkış olmayan umarız.
Sürekli çay kahve içeceğimiz gibi anladım.
<laughs>
Bakalım bu kahvede kahve bulamadık. Bir sonrakini deneyeceğiz şansımızı.
Bakalım kısmet.
Evet. Sonra yemek yiyeceğiz. Sonra çilek toplamaya gideceğiz. Çilek en son Amerika'da toplamıştık. Bir önceki bölümü artık emin değilim. Belki araya başka bir bölüm koymuşuzdur. Orada görmüştünüz. Çileksiz yapamıyoruz efendim.
Evet.
Gördük mü toplayacağız. Yapacak bir şey yok.
<laughs> Yok yok, aldım ben sana. Buyurun.
Teşekkür ediyoruz. Mükemmel kokuyor. Ay bunu kok mutlaka. Resmen gül suyunun gülü gibi kokuyor yani. Ama güzel. <laughs>
<laughs>
İkinci köye geldik. Bir 40 dakika yürüdük. Şimdi köyün girişindeyiz. Yolda duttur, eriktir. Yiye yiye geldik. Biraz yeme turizmine döndü bizim <laughs> yolculuğumuz ama bakalım.
Evet.
Galiba devamı da böyle.
Evet, kahvenize kavuşmuşsunuz görüyoruz ki.
Evet ya, bu köy muhteşem bir köy. Gemiç köyü. En çok bu köyü tavsiye ediyorum.
<laughs>
Çünkü bir köy kahvesinde kahve nasıl olmaz? Şoklardaydım.
Evet, biz de şoka girmiştik.
Üstelik hoş sohbet çabası. İçerideki amca nereden geliyoruz, nereye gidiyoruz hepsini sordu, hepsini cevapladım.
<laughs>
Başarıyla mülakatımı geçtim, kahvemi kaptım.
Çok iyi.
Köyde at safarisi de var.
Evet.
Onlar nereden geliyor gidiyor bilmiyoruz değil mi? Evet, ikinci köyümüzde geçtik. Üçe doğru yürüyoruz. Ben gördüğünüz üzere yazlık kombinime geçtim. Paçalarımı çıkardım. Çünkü hava çok sıcak. Biraz da dağ tepe tırmanınca terledim. Ekipmanınızda böyle opsiyonlar olması bence kıymetli. Aklınızda bulunsun. Böyle erkek çocuğu kombinasyonunda <laughs> diyoruz. Ama bazı yürüyüşlerde de dikenli oluyor. O zaman da çıkarmamak lazım.
Evet.
Siz artık o da kendiniz karar verirsiniz.
Ne diyorlar?
Dikkatini çektim ama daha tam teşekkürler.
Keyifleri yerinde miymiş?
Selamımı sabahsız bırakmadı.
<laughs>
<laughs>
Evet. Gürle köyüne geldik.
Bizim köyümüz.
Evet.
<laughs> Soyadı benzerliğinden ötürü bu köye karşı ekstra bir aidiyetlik hissediyoruz şu an.
<laughs> Evet. Böyle bir yer olduğunu bilmiyorduk tabii.
Allah, köpekler.
Köpekler kudurdu.
Burada çok köpek var ya.
Evet.
Yani sürüden ayrılmayalım.
Evet. Kaparlar bizi valla.
Ha, köyün arkasından bağırıyorlar.
<laughs>
Umarım bu kapı yoktur. Resmen benim kabuslarım bu ya.
Evet.
Zorlu parkurumuzun en zor yerine geldik.
Evet. Survivor.
Aynen, dikkatli geçin.
Evet. Düşen elenecek.
İnsanları bu fotoğrafta kendinde
Çok zorlu.
İyi mi çekti?
<laughs> Hayatta kaldın.
<laughs>
<laughs>
Bu zorlu parkurun <laughs> en zorlu bölümüydü. Bir sonraki aşamaya geçtim. Dördüncü köyümüze de geldik. Burada da yemek molası verdik. Bugün biraz yeme içme üzerine olacak gibi diyorduk.
Evet.
Gerçekten <laughs> öyle oldu. Hiç acıkmadan yine yemeğe geldik. Genelde de bu turların sonu köftecide bitiyor. Biz de şaşırtmadı. <laughs> Köftecideyiz o yüzden.
Evet. Evet.
Güzeldi, fena değildi bence.
Yeni Gürle Köyü'nde bir köftecideyiz. Yolda dut, kiraz ve benzeri şeylerle zaten erik
Erik, erik muhteşemdi ya. Müktü mük.
<laughs> kendimizi bayağı bir şımartmıştık. Bu da güzeldi. Şimdi son köye doğru yola çıkacağız birazdan.
Evet. Bu hafta meyve alışverişini yapmayız gibi hissediyorum.
<laughs> Evet, kesin.
<laughs> Yani bir şey hevesimizi aldık yani bunlardan.
Evet.
Biraz ağaçlara daldık ama umarım kimsenin rızkını yememişizdir.
Göz hakkı diyoruz inşallah.
<laughs> Yok ya, yol kenarında böyle onun bunun çekirdeğinden çıkmış ağaçlardı aslında. Yani zeytinliğin ortasında bir tane dut ağacı gibi yani.
Evet.
O yüzden vicdanım rahat.
Benim de.
<laughs>
<laughs> Evet, nereye geldik?
Çilek tarlasına yine çilek toplayacağız.
<laughs> Evet.
Ben şahsen Türkiye'de böyle bir aktivite yapıldığından haberdar değildim.
Evet.
Ama gördüğünüz üzere bayağı duyulmuş, gelişmiş bir aktivite.
Bayağı da kalabalık.
Evet, yani çok sürprizi kalmadı bizim için ama yine güzel ya. Aldık kasamızı. Dolduracağız çileklerimizi. Muhtemelen reçel olacaklar.
Hadi bakalım. Şöyle bir açılalım.
Sen nasıl buldun? Beğendin mi?
Evet. Bu kadar kalabalık olacağını tahmin etmiyorduk tabii.
Biraz düzensiz sadece.
Evet.
Hangi şeyden toplayacağımızı söylemediler mesela. Öyle kafamıza göre ortadan <laughs> gireceğiz.
Evet ve nerede şu?
Daha da gidiyor tarlalar.
Birazcık daha gidip bakalım ya. Zaten 45 dakikamız varmış. Biraz da vakit geçirelim yani. <laughs>
Bunlara baksana, daha çiçekler yani.
Evet.
Artık girsem mi? Şu şeritte kimse yok.
Evet, sen buraya gir, ben buraya giriyorum.
Tamam. Çilek avındayız. Ama henüz bulamadık. O büyük kırmızı çileği henüz bulamadık.
Hiç fena değil.
Evet, kesinlikle. Hasılat nasıl oldu?
Hasılatımız hiç fena değil. Ama yeni bir alan açıldı. O sayede bulduk. Yoksa öbür taraflardaki bitmiş. Ve bunlar günlük olduğu için biraz da şansına, doğanın sana verdiğiyle yetinmeye bakacaksın.
Evet. Kesinlikle.
Bence bize bu kadar verdi.
<laughs> Evet. Gayet güzel.
Ama güzel, ben bu etkinliği beğendim. Bunun domatesini salatalığını da yapsalar gelirim.
<laughs>
Neden? Çünkü üreticiye motivasyon hem de bize dalından koparmış hissiyatı.
Evet.
Organik olmasa bile organikmişçesine. <laughs>
<laughs> Evet, bugünkü maceramızın sonuna yaklaştık. Çilek toplamayı da hallettiğimize göre yavaş yavaş geri dönüş yoluna çıkabiliriz. Toplamda 8,5 kilometre yürümüşüz. Onun üstüne de ödül olarak çilek yiyoruz. <laughs>
Bu haftaki bölümün sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.